Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Zümer suresine başlamıştık dün. Bugün altıncı ayetten devam ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne zamanki bir söze başlayacak olsa bu iki cümleyi kurardı. Yani ne diyor, ne derdi? Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yani alemlerin Rabbine hamdolsun, Resulüne, aline, ashabına ve bütün ümmeti Muhammed'e salat selam olsun. Ne kadar güzel değil mi? Biz de böyle bir sohbet edeceğimiz zaman bir ortamda evüz besmeli çekip bu şekilde söyler isek o sohbette rahmet olur, bereket olur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir hadis-i şerifinde, İnsanlar bir yerde toplanır da Allah'ı anmadan dağılırlarsa, Allah'ın zikri geçmeden böyle kuru kuytu, lüzumsuz, boş çenelerle dağılırlarsa, affedersiniz, leş yiyen köpeklerin dağıldığı gibi dağılırlar diyor. O heyhat! Hangi toplumda Allah anılıyor ki? Yani çok acı bir durum var. Leh leh leh, kah kah kah, ho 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 böyle gır gır şamata, gürültü, birçok yerde insanlar bu şekilde toplanıyorlar. Ya bir tane Allah'ın adını anın, bir tane bir ayet söyleyin ya da hadis söyleyin ya da hiçbir şey bilmiyorsanız Allah'ın nimetlerinden birini Rabbimiz bize bunu verdi deyin. Maalesef sevgili kardeşlerim çok acı bir durumlarda toplumumuz kokuşmuş yani. Nereye gidersen git hep lüzumsuz çeneler. Siyaset, siyaset de olsa birçoğu lüzumsuz. Günlük olaylar da olsa lüzumsuz. Hele hele bir de gıybete dalıyorsa insanlar, lüzumsuzun lüzumsuzu. Onun için her zaman söylediğimiz bir söz var. Allah katında üç tane sözün değeri var. Birisi Allah'ın kelamı, ikincisi Resulünün veya diğer peygamberlerin kelamı, üçüncüsü de Allah ve Resulünü hatırlatan güzel hak dostlarının kelamı. Biz bu üç sözden birini mutlaka bir mecliste bir şekilde söylememiz gerekiyor.
Evet, altıncı ayet Zümer suresi. Allah sizi bir tek nefisten, yani Adem'den yarattı. Sonra ondan da eşini yarattı. Sizin için hayvanlardan sekiz eş meydana getirdi. Sizi de annelerinizin karınlarında üç katlı karanlık içinde çeşitli safhalardan geçirerek yaratıyor. İşte bu yaratıcı Rabbiniz Allah'tır. Mülk O'nundur. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyken nasıl oluyor da ona kulluktan çevriliyorsunuz? Ne müthiş, görüyor musunuz? Ayetlerin her bir kelimesi dopdolu bir mana içeriyor. Şöyle bir tekrar okuyalım. Allah sizi bir tek nefisten, Adem'den yarattı. Öyle ya. İlk insan kim? Adem Aleyhisselam. Çamurdan, topraktan yarattı Cenab-ı Hak. Başka bir insan var mıydı? Yoktu. Hiç kimse yoktu. Peki Allah Adem Aleyhisselam'ı yarattıktan sonra ne yaptı? Cennete koydu. Adem Aleyhisselam cennette yalnız yaşıyordu. Kendine benzeyen birisi yoktu. Kendi kendine, yani içinden geçiriyordu. Ben yalnızım. Orada bir sürü cennette melekler var, değişik işte hizmetçiler var ama insan olarak tek. Yani benim de bana benzer bir konuşacağım birisi olsa diye içinden geçiriyordu. Bir gün böyle bir yere yaslanmış, hafiften dalar gibi olmuş. Uyur, uyur gibi ya da uyuyordu. Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ın şu omuz kemiğinden Havva annemizi yarattı, önüne koydu böyle güzel elbiseler içinde. Adem Aleyhisselam şöyle gözünü açtı. Baktı ki pırıl pırıl nur gibi kendine benzeyen bir insan ama biraz farklı. Sen de kimsin dedi böyle. Daha sonra tabii Cebrail Aleyhisselam geldi. Ya Adem, bu sana Allahu Teala'nın bir lütfu. Bu senin eşin olacak Havva. Ve Allahu Teala'nın emriyle Cebrail Aleyhisselam ikisinin nikahını kıydı. Ve eş oldular. <coughs> Demek ki bir idi, iki oldu. Ondan sonra ne oldu? Bildiğiniz işte diğer ayetlerde geçen hadise, yasak meyveden yiyince dünyaya geldiler. Dünyada da e, birleşme neticesinde çocukları oldu.
Havva annemizin bir rivayete göre kırk e, tane çocuğu olmuş. Her doğurduğunda çift doğurmuş, yirmi defa doğurmuş. Her doğan çocuk ikiz doğmuş, kız ve erkek. Ve bakınız Allahu Teala ne yaptı? Yoktan Adem Aleyhisselam'ı çamurdan yarattı. Adem Aleyhisselam'ın bünyesinden Havva'yı yarattı. Annem, annemizi, esas bizim anamız, Havva anamız. Adem Aleyhisselam'la Havva annemizin birleşmesiyle ve kıyamete kadar gelecek bütün insanların birleşmesiyle çocuklar yaratıyor. Bizler de o şekilde yaratıldık. Ve Meryem annemizden de babası olmadığı halde İsa Aleyhisselam'ı yarattı. Dört çeşit yaratma gösteriyor Cenab-ı Hak bize. Her biri bir Allah'ın mucizesi. Hiç yokken Adem Aleyhisselam, unutmayın bunu lütfen. Adem Aleyhisselam'ın bünyesinden Havva annemizi, yani anasız Havva anamız. Ve bütün insanları anne ve babadan, erkek ve dişiden yarattı birleşmesinden. Dördüncü olarak da bir mucize olarak Meryem annemiz hiçbir kimseyle e, kimse bir erkek dokunmamasına rağmen yoktan Allahu Teala onu karnında İsa Aleyhisselam'ı halk etti. Cenab-ı Hak her şeye kadir. O yoktan var eder. Bunu anlayın diyor Cenab-ı Hak. Allah sizi bir tek nefisten yarattı, sonra ondan eşini yarattı. Sizin için de hayvanlardan sekiz eş meydana getirdi. Tefsirlerde buna baktığımızda insanlara faydalı sekiz çift hayvandan bahsediyor. Yani insanlara faydalı ne var? İşte deve, koyun cinsi, sığır cinsi, efendim, e, keçi ve buna benzer bazı hayvanları sayıyor Cenab-ı Hak. Hani tefsirlerde geçiyor. Sizi de annelerinizin karınlarında üç katlı karanlık içinde yarattı. Evet. Üç katlı karanlık nedir? Yani bir vücut derisi, ondan sonra içinde rahim, onun içinde de bir zar. Üç karanlık içinde Cenab-ı Hak oluşturuyor. Yani şöyle düşünelim, bir insanın oluşması nasıl oluyor?
Yani erkeğin spermi kadının rahimde olan yumurtasına bir tanesini Allah veya iki tanesini, ikiz olursa iki tane oluyor. Üçüz olursa üç tane oluyor. Sperm giriyor, dölleniyor o yumurta. O ikiye bölünüyor. İki dört oluyor, dört sekiz oluyor. Böyle hızlı bir şekilde, acayip bir şekilde hem de saniyede kaç bin tane hücre oluşarak Cenab-ı Hak yaratıyor, yaratıyor. Milyonlarca, milyarlarca hücre oluşuyor. Ve Allahu Teala belli bir aşamadan sonra o hücre, hücrelere emir veriyor. Göz hücresi göz oluşması için oluşuyor. Kulak hücresi kulak oluşması için bir araya geliyor. Her birinin ölçüsü belli bir ölçüde oluyor. Ya müthiş bir olay ya. Niye gözümüz kafamız kadar büyük değil? Allah niye bu kadar büyük kemiğin arasında iki tane yerleştirmiş? Niye tek değil? Niye üç tane değil? Niye kafamızın tam bu bakacağımız yerde koltuğumuzun altında değil? Ya müthiş bir ya, böyle düşünün değerli kardeşlerim. Koltuğun altında yaratsaydı gözünü ne yapacaktın? Ya iki devirde böyle açıp böyle mi bakacaktın? Ya ayağın altında olsaydı nasıl koruyacaktın? Affedersin, tuvalet ihtiyacını bile öyle bir yere koymuş ki seni en iyi şekilde rahatlatacak şekilde. Ortada bir şey olsaydı ne olacaktı? Gözün kulağın yanında olsaydı ne olacaktı Allah aşkına ya? Yani o kadar müthiş bir düzen var ki, o kadar güzellik var ki insanlar bunu düşünse şöyle gerçekten hüngür hüngür ağlar ya. Hüngür hüngür ağlar, der ki kurban olduğum Allah'ım sen ne mükemmel yarattın beni, sen ne şahanesin, ne mükemmel bir varlıksın ki böyle her şeyi en güzel şekilde yarattın. Ama işte yani toplum olarak söylüyorum, öyle boş konuşuyoruz ki ya, konuşacak o kadar çok şeyimiz var ki sevgili kardeşler. Ay vay, şu ayetler var ya, adamı böyle gerçekten biraz kalbi olarak okuyabilsek biz Allah'a gerçekten aşık oluruz. Yunus Emre gibi, camimizin adı da Yunus Emre. Mübarek gece gündüz ağlamış ya, gece gündüz ağlamış. Ya Rab sen ne müthiş, ne büyük, ne şahane, ne mükemmel, ne mübarek bir varlıksın diyerek aşık olmuş. Biz de inşallah bu caminin adı Yunus Emre. Biz de bu mübareğin e, feyziyle biz de öyle aşıklardan oluruz inşallah. Evet sevgili kardeşlerim. Sizi de annelerinizin karınlarında üç katlı karanlık içinde çeşitli safhalarda geçirerek yaratıyor. İşte bu yaratıcı olan Rabbiniz Allah'tır. Başka bir şey değil. Başka bir şey varlık değil. Allah'tır.
Mülk de O'nundur. Bütün kainatta ne varsa her zerre O'nundur. Biz de O'nunuz yani. Biz kendimizin bile değiliz yani. İsterse alır hemen. Yok eder. Öyleyken nasıl oluyor da ona kulluktan çevriliyorsunuz ey insanlar? Cuma günleri bas bas bağırıyorum bak ya. Yırtınıyorum şu gençlere ya. Neredesiniz siz Allah aşkına diyorum. Sadece cuma farz olmadı. Bütün beş vakit farz oldu. Şu camilere haftada bir iki defa en azından uğrayın. İşiniz gücünüz çoksa da diyorum. Yok. Böyle ölü gibi bakıyorlar. Möl möl bakıyorlar ya. Nasıl bir iştir anlamıyorum yani. Ama markete gittim mi de şöyle kocaman arabayı kayıyorlar böyle her türlü yiyeceklerle, nimetlerle. Şu nimetlere bakıp da demiyorlar ki lan bu nimetleri kim veriyor bana? Yemeye gelince iyi, içmeye gelince iyi, gezmeye tozmaya gelince iyi, zevk-ı sefaya gelince iyi. Ama camiye, cemaate gelince işim var hocam. Ya sevgili kardeşler, Rabbimiz bizleri gafletten uyandırsın. Gidişat hiç iyi değil. İnan gençlerimizin içi bomboş. Sohbet ediyorum. Ya şöyle bir ne anladınız diyorum. İçi dolu bir soru bile soramıyorlar ya böyle. Sanki uyuşmuş gibi kafaları. Eroin iç, içmiş de adam uyuşmuş olur ya, onun gibi duruyorlar böyle. Ya hiçbir şey anlamadınız. Ne yapacağımızı bilemiyoruz sevgili kardeşlerim. Allah aşkına çocuklarınıza sahip çıkın. Eğer inkar ederseniz şüphesiz Allah size muhtaç değildir. Haberiniz olsun. Öyle e, ne kadar küfredersen küfret. Allah'a bir zarar olur mu? Olmaz. Ne kadar ibadet yaparsan yap, Allah'a bir faydası var mı? Yok. Sana faydası var. Dolayısıyla bununla beraber o kullarının küfrüne razı olmaz. Allah dünyada serbest bırakıyor. İsterse küfretsin. Mühlet de veriyor. Şimdi nice küfürbaz insanlar var. İsyan ediyor. Değil mi? Hristiyanlara bakın ya işte. Tapınıyorlar. Bir put yapmışlar. Şimdi yılbaşı da yaklaşıyor. Aman Allah. Heykeller, bilmem lüzumsuz lüzumsuz bir sürü bir şeyler. Hem eğlenecekler hem de Allah'ın oğlu İsa bize yardım eyle diye de şirk koşacaklar. Bilmem ne yapacaklar. Çok acı bir durum ya. Allah'tan başka ilah yok. Allah'tan başka ilah yok. Hazreti İsa Allah'ın bir kulu, bir peygamberi. Haşa o ilah değil. Bizim inancımız, kitabımız öyle yazıyor bak.
Bununla beraber o kullarının küfrüne razı olmaz. Eğer şükrederseniz siz de bunu kabul eder. Sizden bunu kabul eder. Hiçbir günahkar diğerinin günahını da çekmez. Yani bir babanın evladı küfürbazsa baba çekmez bunu. Hiçbir günahkar diğerinin günahını çekmez. Nihayet hepinizin dönüşüp gidişi Rabbinizedir. Yaptıklarınızı O size haber verir. Çünkü O kalplerde olan her şeyi hakkıyla bilendir. Evet. Çünkü O kalplerde olanı, her şeyi hakkıyla bilendir. İnsanın başına bir sıkıntı gelince Rabbine yönelerek ona yalvarır. Sonra Allah kendisinden ona bir nimet verince önceden yalvarmış olduğunu unutur. Allah'ın yolundan saptırmak için ona eşler koşar. Ey Muhammed de ki küfrünle biraz eğlene dur. Ee, çünkü sen muhakkak cehennem ehlindensin. Yoksa geceleyin secde ederek veya kıyamda durarak ibadet eden, ahiretten çekinen ve Rabbinin rahmetini dileyen kimse o inkarcı gibi midir? Resulüm de ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak akıl sahipleri bunları hakkıyla düşünür. Evet, Allah'ın öyle güzel kulları var ki sabahlara kadar ağlarlar, gözyaşı dökerler. Onlarla inkarcı bir midir diyor. Rabbimiz bizi de böyle geceleri, seherlerde gözyaşı döken, ağlayan, dua eden güzel kullarından eylesin inşallah. Evet. Resulüm söyle, ey inanan kullarım, Rabbinize karşı gelmekten sakının. Bu dünyada iyilik yapanlara iyilik vardır. Allah'ın yarattığı yeryüzü geniştir. Yalnız sabredenlere mükafatları hesapsız ödenecektir. Evet, Rabbimiz bizim her zaman iyilik yapmamızı istiyor. İyi olmamızı istiyor. Hayır öğütlü olmamızı istiyor. Ee, sevap kesebimizi çoğaltmamızı istiyor. Biliyorsunuz hesap gününde ne olacak? Hesap gününde ameller tartılacak. Amel ne demek? Yaptığınız işler, ibadetler, günlük yaptığımız muameleler, ahlaki davranışlar, her şey, yani içimizdeki geçenler de dahil olmak üzere yaptığımız bütün fiiller hepsi tartıya konacak. Bir değeri var.
O bir nasıl teraziyse Allah'ın terazisi tabii biz bilmiyoruz. Bir manevi terazi. Bizim bütün yaptığımız işler şu anda kameran, kameracı gibi iki tane melek çekiyor, filmini çekiyor. O gün ikra kitabek denecek, oku kitabını denecek. Yani bazı alimler diyor ki bunu biraz daha teknoloji olarak düşünürsek e, bu da olabilir. Yani dünyada ne yaptıysan seyret bakalım şimdi diyecek Cenab-ı Hak. Yani onu seyrederken güzel işler yaptığımızda böyle yüzümüz aydınlanacak. Herkes görsün isteyeceğiz. Kötü işler yaptığımızda da böyle hani utanacağız, yerin dibine geçsek diyeceğiz. Ama hayatımızı orada bir seyredeceğiz. İnsanların ayıbını sürekli araştırıyor da ne bileyim böyle sürekli dedikodu, gıybet yapıyorsak, herkesin böyle açıklarını arıyor isek, o milyarlarca insanın içinde Cenab-ı Hak bizi de perişan edecek. Ayıbımızı gösterecek herkese. Bak bu böyleydi. Siz de bunun ayıbını görün. Ama biz insanların hep ayıplarını, hatalarını örtüyor isek, böyle gece karanlığı gibi e, iffetlerini koruyor isek, gıybet etmiyor isek, iftira etmiyor isek, Rabbimiz bizim yapmış olduğumuz hataları da, günahları da silecek. Hatta diyor ki kitapta öyle bir silecek ki sana bile unutturacak. Göstermeyecek. Ya inşallah öyle olanlardan oluruz yani. O gafurur rahimdir. Settarul uyuptur. Ayıpları örtendir. Ama biz olursak öyle, o öyle olacak. Yok, biz insanları ayıplarını ortaya dökersek o zaman da e, halimiz perişan değerli kardeşler. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.